Tabuttaki insanın yerine kendinizi koyamıyorsanız, o tabutun içine kendinizi koyamıyorsanız zeka seviyenizde büyük bir zayıflama var demektir. O tabuttaki insanın yerine kendinizi koyamıyorsanız, o tabutun içine kendinizi koyamıyorsanız zeka seviyenizde büyük bir zayıflama var demektir. Şeytanı dinlemekten, cinleri dinlemekten, iki ayaklı şeytanları, kötü arkadaşları dinlemekten zeka seviyesi zayıflamış. Zekayı en çok ne zayıflatır? Günah işlemek. Günahlar kalbi kirletir, sadece kalbi kirletmekle kalmaz. Zekayı da zayıflatır. IQ seviyesi düştü falan diyorlar ya, bunlar hep günahlardan. Kötü arkadaşları dinlersen, günah işlemeye devam edersen kalp kararır, gözler kararır, kirli bakmaya başlarsın, kötü bakmaya, suizan etmeye başlarsın. Daha kötüsü zeka zayıflar. İmam Gazali bunu şöyle açıklar. Her günah zekadan bir tanesini götürür. Artık zekanın bir rakamı mı varsa neyse, Gazali bunu rakamlara bölmüş. İşlediğin her günah bir zekanı götürür.